Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size borsa ile ilgili bazı önemli bilgiler vereceğim. Beni dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü bu bilgiler sizin borsayı öğrenmeniz için çok önemli bir gün. Çok önemli veriler. Benim videolarımı izlediğinizde bakın ben beğenin veyahut da paylaşın falan asla demiyorum. Sadece bu borsayı öğrenmenizi istiyorum. Çünkü kendi balığınızı kendiniz tutacaksınız. Başkasını dinlemeyeceksiniz. Çünkü başkası sizi kandırabilir, sizi yönlendirebilir. Bazı hisse senetlerine satın aldırtabilir. Borsada bunun gibi bir sürü insan var. Birisi çıkmış kaç günden beri Orge, Orge, Orge övüp duruyor. Bu çıkan şahsiyet daha önce de Ayan hissesi, Ayan hissesi demişti. Ayan hissesi bir aşağı çaktılar. Millet çok büyük zarara geldi arkadaşlar. Böyle insanlara güvenmeyin. İnanmayın. Mutlaka siz bir grafiklere bakın. Hisse yukarı mı çıkmış, kaç paradan gelmiş, şu anda kaçlarda seyrediyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar fırıldak insanlar arkadaşlar. Bu fırıldak insanlar sizin rızkınız, çoluğunuzun, çocuğunuzun onlara harcayacağınız paraları göz diken, ahlaktan, edepten yoksun insanlar. İşte ben de sizin kazıklanmanızı istemediğim için, paranızı kaybetmenizi istemediğim için bunları söylüyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, BİM'den bir haberimiz var. BİM, BİMAŞ. Bu hisse yapılan denetimler sonucunda BİM'in genel merkezinde denetleme yapılıyor ve BİM'in genel merkezinde bazı dijital verilerin silinmeye çalışıldığı tespit ediliyor ve incelemenin engellendiği tespit ediliyor. Dolayısıyla bu incelemeyi yapan kurumda 1.3 milyar TL BİM'e ceza kesiliyor. Tabii BİM'deki cesarete bakın. Yani bir devlet kurumu gelip seni denetliyor. Sen o verileri silmeye çalışıyorsun. Adamların incelemesini engellemeye çalışıyorsun. Ne kadar büyük bir hukuksuzluk. Görüyor musunuz? Cesarete bakın. Tabii bunlar cezayı öder mi? Ben asla inanmıyorum. Çünkü bazı yerlerden, siyasilerden işi bağlıyorlar. Ondan sonra bir af çıkartıyorlar. Ondan sonra bu cezayı ödemiyorlar. Ama garibanın bir borcu oldu mu söke söke yapışıyorsun. Ondan sonra evine icra getiriyorsun. Mal bankadaki hesabına el koyuyorsun. Ondan sonra onu alıyorsun. Sıkıysa bu BİM'deki zenginlerin kestiğiniz cezalarını tahsil etsenize.
Ben inanmıyorum ya. Bakalım göreceğiz. Allah var. Göreceğiz. Bir diğer şey ise arkadaşlar Pehol. Pehol arkadaşlar Pera Yatırım. Bakın dikkat edin bu hisseye. 1,5 TL'den şu anda 12,5 TL'ye geldi. Yani yaklaşık 8,5 kat hisse arttı 2 ayda. Ya 2 ayda bir şirket 8,5 kat artar mı? Arttı. Evet. Aynı zamanda arkadaşlar bu Pera Holding yani Pehol 18.02.2025 tarihinde KAP haberlerine göre yani 2 gün önce bir kişi Pehol hissesinin 82 milyon lot borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusunda bulundu. Yani bu hissesi varmış bu kişinin demek ki 82 milyonu satılabilir hisseye dönüştürüp satacak. Yani 3 gün içinde bu izin alınır ve 3 gün içerisinde bu satış gerçekleştirebilir. Satışın toplam bedeli 82 milyon çarpı 12.50 dersek 1 milyar TL. 1 milyar TL'lik bir satış gerçekleştirecek. Paranın büyüklüğüne bakın. 1 milyar TL. Anladınız mı? Şimdi neden 8,5 kat 2 ayda çıktığını. Evet, dikkatli olun. Bak elinde Pehol olan arkadaşlarımız, küçük yatırımcılarımız dikkatli olsun. Bir de işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Bu Pehol hissesini alan yatırım fonları. Yani bireysel emeklilik fonları. Bunlar alıyorlar. Yani senin benim paramla hani bireysel emeklilik yapıyorsunuz ya siz. Yatırıyorsunuz ya. Devlet de işte bu senin benim paralarımı bu Pehol hissesi satın alıyorlar. Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Bak söylüyorum. Pehol hissesini aşağı bir çakacaklar. Ondan sonra bireysel emeklilik yapan kişiler de dolayısıyla bireysel emeklilikten kazanacağı olan parayı çok cüzi miktarda alacak. Yani senin paranı hisse senetlerinde kullanıyorlar arkadaşlar. Bakın dikkatli olun. Ben asla bireysel emeklilik yapmam. Asla. Nasıl biliyor musunuz bireysel emeklilik? Şöyle düşünün. Bir limonu satın alıyorsunuz. Limonun suyunu sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar. Posası kalıyor ya. İşte o posasını size veriyorlar. Onun için bireysel emeklilik asla yaptırmam. Soranlara da kesinlikle yaptırmayın derim. Çünkü o bireysel emekliliğin sonu yok. O paralar nerelerde kullanılıyor, nerelerde çarçur ediliyor artık siz düşünün. Geri alacağınızı bile ben şahsım olarak düşünmüyorum. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Ben sizi düşündüğüm için söylüyorum. Bu yatırımlarınızı ya borsada yapacaksınız ya da altın alacaksınız. Ama fiziki altın alacaksınız. Yani fiziki altını göreceksiniz siz. Yarın bir gün bir dijital bir veriler silinse ne olacak?
Size kaydı altın var diyelim. Banka hesabınızda altın var diyelim. Ne olacak? Hepsi uçtu gitti. Ama fiziksel altın olursa, fiziki elle tutacağın altın olursa onu kimse alamaz sizden. Evet. Aynı zamanda PEHOL yani Pera Yatırım adını değiştirecekmiş. Ne hikmetse. Bilmiyorum. Ne hikmetse. Adını Tera Yatırım Teknoloji Holding AŞ olarak değiştirilmesi için 30.01.2025 yılında yani 20 gün önce SPK'ya başvuruda bulunmuşlar. Bunlar bende açıkçası şüphe uyandırıyor. PEHOL hissesi olanlar lütfen dikkat etsinler. Arkadaşlar bazı arkadaşlar BIST 30, BIST 50 şirketleri var bende. Gitmedikleri gibi çok da zarar ettirdi diye bana söylüyorlar. Ben de diyorum ki bunlar bu BIST 30, BIST 50 şirketleri yaşlı şirketler, yorgun şirketler. Dolayısıyla lotu büyük olan şirketler. Bunlar kolay kolay çok fazla yukarı çıkmazlar arkadaşlar. Bunlar defansif şirketler. Bunları kriz zamanlarında, borsanın çakıldığı zamanlarında belki savunma olarak alabilirsiniz. Ama bu şirketler size para kazandırmaz arkadaşlar kolay kolay. Yani küçük paralarla temettüden kazanmanız, yani bunlar da temettü şirketleridir. Küçük paralarla temettü şirketlerinden kazanmanız da zordur. Ama şu olabilir. Elinde yüklü miktarda para vardır. Mesela 2 milyon, 3 milyon temettü hissesine yatırırsın. O zaman sana güzel para verir. Ama küçük küçük biriktire biriktire 20 yılda 30 yılda anca biriktirirsin arkadaşlar. O zamana kadar da ölürsün sen. Öyle diyeyim ben size. Yani bunu biriktirmeniz zor. Bu yaşlı şirketleri biriktirmeniz zor. Onun için sizler küçük yatırımcı olduğunuz için, paralarınız küçük olduğu için arkadaşlar roket hisseler bulmanız gerekiyor. Bunlar da ancak lotu az olan, ihracatı olan, karı olan, kasasında parası olan farklı sektörlerde küçük lotlu hisselerden olur arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya Bülent Hocam siz konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz, eyvallah güzel söz. Ya bu küçük lotlu şirketler hangileri diyeceksiniz, biliyorum. Büyük ihtimalle yorumlarda da bunu yazacaksınız. Ben de bunun bir çalışmasını yapıyorum. Yaklaşık bir 3-4 günden beri bu çalışmayı yapıyorum. Sonlarına yaklaştım. Çok az kaldı. Bu hisselerde yaklaşık bir 28 tane kadar bir hisse yaptım. Bunda 14'ünü bir videoda, 14'ünü diğer videoda sizlere açıklayacağım ve bu şirketleri sizler de öğrenmenizi vesile olacağım. Ama ben dedim diye bu şirketleri gidip de hemen saniyesinde satın almayın.
Bu şirketler, lotu az olan şirketler çok aşağı düşebilir, çok da yukarı çıkabilir. Ama siz bunlardan ne yapacaksınız? Küçük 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 alacaksınız ve 5 yıl bu şirketleri tutacaksınız. İşte o zaman zengin olacaksınız arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Bu güzel karlı İstanbul gününde tadını çıkartın. Moralinizi bozmayın. Borsa İstanbul elinde sonunda yükselecek. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.